Diyor yani anladı yani onu. Sen dedi ya fazla alacağım ben diye.
Yok onu bilmiyor da ben yarın o şekilde alacağım gibi söyleyeceğim ama bakalım biliyor mu bilmiyor mu?
Şimdi yarın ne alacağını nasıl bileceğiz biz seni?
Ya, bakalım işte yarın belli olacak.
360 olarak mı alacaksın, 20 olarak mı alacaksın? Parayı ona göre hesaplayalım abi yarın da.
Ben bir şey demedim çünkü. Abi yollar gözükmüyor ki bunlar.
Hayaller, hayatlar.